Bu görselden hareketle dört yargı vermiş. Demiş ki bize e, bilgilerinden hangilerine kesinlikle ulaşılabilir? Bakalım. bir. iki bin on sekizde yayımlanan gazete sayısının aynı yıl yayımlanan dergi sayısına oranı. Bakalım. Gazete ve dergi yıllık tirajları diyor. E, gazete ve dergilerin yıllara göre sayıları diyor. Bakın oranlarını verebilir miyiz iki bin on sekize göre? Evet, birbirine göre oranlayabilirim. Bir kesin olacak arkadaşlar. Bir olmayanları eledim. Ardından ikiye bakıyorum. iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında yayımlanan bölgesel gazetelerin baskı sayısına. Şimdi bir bakalım. Gazetelerin yayın bölgesine göre oranı diyor. Yerel, ulusal, bölgesel demiş. Şimdi bakın burada sadece oran verdi arkadaşlar. Orandan ben sayıya gidemiyorum. Dolayısıyla cevabım arasında iki olmayacak. iki olanları siliyorum. üçe baktım. iki bin on sekiz yılında gazete ve dergi okuyucularının oranı. Bu sadece baskıya ait, satışa ait. Kim okuyor, kim okumuyor, kim gazete okuyucusu, kim gazete okuyucusu değil bunu bilemem. Bunu da eledim. dörde baktım. iki bin on dört iki bin on sekiz arasında gazete ve dergilerin toplam yıllık tiraj değişim oranı. Bakın tirajlar burada verilmiş. iki bin on dört ile iki bin on sekiz arasındakiler verilmiş. Değişim oranlarını ben hesaplayabilir miyim? Evet. O zaman bir ve dörde kesinlikle ulaşabilirim. Cevap Bursa. Belirli bir bölgede bitki ve hayvan türlerinin sayıca zenginliği olarak tanımlanan biyoçeşitlilik, genetik çeşitlilikle tür ve ekosistem çeşitliliğini kapsar. Bilim insanları dünyamızın yaşanabilir bir halde kalması için biyoçeşitliliği koruma çalışmaları yapmaktadır. Aşağıdaki afişlerden hangisi biyoçeşitliliği korumaya yönelik bir mesaj taşımamaktadır dedi. Bakın mesela geç olmadan diyor, eriyen bir dünya var. Biyoçeşitliliği korumaya yönelik bir mesaj var. İkinci de zaten yani Bursa'da e, nesli tükenmekte olan canlılardan bahsetmiş. Dolayısıyla bununla alakalı bir şey var. Eledim. C'ye baktım. Üreme dönemlerinde yaban hayvanlarını rahatsız etmeyelim. Yani biyoçeşitliliği engelleyecek şeyler yapmayalım. Hayvanların üremelerine fırsat verelim. Nesilleri tükenmesin demek istiyor. Eledim. D'ye baktım. Soframızda herkesin hakkı var. Bu hakkı ziyan etmeyelim. Burada israfla alakalı bir şey var. Biyoçeşitlilikle alakalı herhangi bir durum söz konusu değil. Cevabımız Denizli.